Şimdi 40 rank videosu çekecektim. Ama önceki maç bakın ne oldu. Bunlar bot değil bak. Bunların zaten bot olma ihtimali yok. Bakın profillerine. Eğer burada sıfır yazmıyorsa şey olmuyor zaten bakın. Bu da benim. Şimdi maçı tekrar izleteceğim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bunu da diyeyim yani. Bazı kısımları CapCut'la ek ses ekliyorum. O zaman tekrar izleyelim. Bakalım. Gibi düşündüm. Çünkü son zamanlarda çok fazla Surge'la kaybetmeye başlamıştım. Bak maç aşırı zorlu geçiyor. Herkes böyle yüksek seviye falan. Ben 11 seviyeyim. O zaman neden gözükmüyor diyebilirsiniz. Şu şeytan simgesinin yerini şey alıyor. Neydi onun ismi? Bakın şurada Leon var. Beni her taraftan sıkıştırıyorlar. Ben az sonra 9 muydu o? Bak şu Edgar var ya şu. O Edgar az sonra bir saniye, burada bir şeyler oluyor. Arkadaşlar Fang burada bana saldırıyor. Ben de ondan kaçıyorum. Aynı zamanda 2 seviye oluyorum. Bu da benim için çok iyi bir şey. Şarjı falan var. Şuradaki adamlar atlıyorlar. Orada bir şeyler oluyor. Bakın 11 seviye 5 yüklü şu anda. Ben sıkıştırılıyorum burada iki kişi tarafından.
You're so corny.
Püh sana, ne kadar şey oynuyorsun ya. Tutturamamışım. Ama bir şekilde ona tutmuyor işte. Onu anlayamadım. Adam büyük ihtimalle saldığı mı düşünüyor. Ama
Bak sen şuna. Like atmıyor hiç.
bilmiyorum. Şimdi kendisi böyle kurtarıyor. 8 yük oldu. Hiper şarjı var. Ultisi var. Benim üstüme atlıyor. Ondan sonra küçücük bir şansı var. Yeniden şu şey açılıyor. Yine bir canlı hayatta kalıyor. Çok değişik. Anlamsız. Bakın ben 4 seviye oldum. Şimdi bunlar vs atıyorlar, 9 yüklü bunlar, tamam mı? Bu da kaçıyor. Sonra takım oluyorlar. Bakın 2 vs 1 9 yüklü hiper şarjlı Edgar. 2 vs 1 atacağım. Bunları toplam 10 yük, 11 yük olarak sayıyorum. Bu da müthiş bir oyun sergiledim ve dislike.
Tamam, şimdi rank. Daha sonra maksimum kademe yapacağım ben Surge'ü. Çünkü Surge çok güzel bir karakter. Yani en sevdiğim karakter şu anda. 1000 kupayı yapmayı çok isterim yani. Doug var. Tamam, ulti kastım.
Hakka.
Arkadaşlar, videonun bu kısmında ses hatalı çıkmış. O yüzden burayı ben kendim düzelteceğim. Şimdi bir Byron geliyor, bana kafayı takıyor. Başka da bir şey olmayacak. Sadece bana ateş edecek. Bu arada Byron çift zehirleme özelliği gelmiş. Ve bu yüzden ben şu anki Byron'un zehirlemesini Crow zehirlemesinden daha iyi görüyorum. Yani bence öyle, Crow zehirlemesinden 10 kat daha iyi bir şey. Onu nasıl fakeledim ya? Tamam. Ama benim burada kazanma gibi bir ihtimalim yok. Yani kazanmam zaten. Büyük ihtimalle birkaç kupamı alacağım. Veya eksi 2, eksi 3 yiyeceğim. Sonra da oyun beni 7-8 kupayla ana menüye atacak. Ama iyi oynayacağım. Yine de. Aa, bu duvar arkasına geçme almış. Ben kaç kupa alıyorum şimdi? 6. İyi. Ama kazanma serisi beraber 8 oldu. 40 ranka devam ediyoruz. Arkadaşlar. Bu arada yeni kupa sistemi nasıl gözüküyordu ya? Ben bir 28 rank olmuşumdur. Yok. Olsun ya, boş ver. Tamam, bundan sonrası hatalı değil. Bunu 40 rank yapınca Edgar'da 40 rank yapacağım. Niye? Çünkü Edgar oyundaki en kolay oynanan karakterlerden birisi. Ve en kolay olduğu için hemencecik Edgar şöyle bir rankımızı çıkacağım. Ekstra kupa kasılıyor işte onunla beraber. Ben ulti doldurmaya çalışacağım şu anda. Hemencecik yük oynamayacağım. Ultiyi böyle yavaştan da olsa dolduruyorum. Elim aksesuar da şu anda. Aksesuara basarım herhangi bir şey olursa. Şimdi bu şey diyor abi, ben onu nasıl tutturamıyorum. Olsun. Zaten öyle istiyor herkes. Tutturamamayı istiyor. Ha ben ne hasar verdi ya? Yani bak atlayacak.
Al. Al. Ya direkt dalıyorlar ya. Hiç böyle insancıl hareket yapmıyorlar. Abi birazcık insancıl bir şekilde oynasalar anlarım. Ama işte insanlarda öyle bir şey yok. Her zaman kötü bir şekilde oynamalılar ki insanlar onlardan kalksınlar. Aynı zamanda herkes ona saldırsın ki ya. Çok basit bir şekilde alalım. Poco'nun ultisinden tırsıyorum bu arada. Adam canını fullleyebilir. Yani 10 emeğim boşa gidecek derken hadi bir tane ulti ver bana. Yes. E şimdi herkes aldım mı? Tamam abi, benim bunu alamama gibi bir ihtimalim yok herhalde. Oyunu sal. Oyunu sal diyorum sana. <gasps> Abi ben bunu ne yapacağım? Arkadaşlar burada ses bozuk. Şimdi ben bunun hiper şarjım ve ultisini boş harcatmaya çalışıyorum. Burada ses neden bozuk? Ben elimde oynarken kayıt almıştım. Cızırtı biraz fazla çıkmış. Şu anda ulti atabilirim ama atmayacağım. Çünkü atarsam hiper şarj ulti basacak. Bu arada hayatımın en noob Poco oyuncusu ya. Ya benim Poco'm 9 seviye, ben bunu alırım. Maçı zaten direkt saldı. Ve 40 rank olduk. 40 rankı da buradan yapacağım. Şimdi 40 rank olmak kolay diyebilirsiniz. Ha, tekrar oynaya mı bastım? Olsun. Bir maç daha kazanalım. Veya kaybedelim. Ne olacak bilmiyorum. Ben bu maçı kaybedecektim galiba ya da kazanacak mıyım bilmiyorum. Arkadaşlar Surge'de yapmanız gereken ilk şey canı yüksek olan karakterlerden ulti kasmak olacaktır. Eğer tabii ki de böyle bu haritada oynamanızı tercih ederim ya da kafatası derecesinde. Çünkü duvarlara vurma yıldız gücünü alırsanız burada falan da çok işe yarayan bir şey. Ayrıca burada hemen şu sol üstteki geçitten geçip yandaki kişiyi alınca maçı her şekilde kazanıyorsunuz. Böyle bir ekstra iyi tarafı da var. Son maçı konuşarak yapacağım alıştığım gibi. Ses biraz fazla titreşimli. Burada aşırı strese girdiğim için. Çünkü -8 yemek istemiyorum değil mi? <laughs> Bu arada Bibi herkesi alıyor. Bibi'den çok korkuyorum. Ultim yok bile. Yani ultinin ucu kadar bir şey doldurdum da. Yani nasıl olacak bilmiyorum o kadar da. Şimdi benim buradaki Dynamike'ı alacaktım herhalde, öyle hatırlıyorum yani. Etkisiz diyor. Kaç?
Ne yapacağım ben bunu? Ölecek miyim? Kayıp mı edeceğim? Bilmiyorum. Hah. Uğraşma. Ah. Şimdi benim altımdan da bir tane yük çıktı. Tamam. Ben bunu alamam. Tek at. Gelecek şimdi bana tek atacak. Olsun, artı 8 aldık. 5 kazanmış serimiz var. Tekrar oynaya mı bastım ben? Ya da bir tane daha maç atayım. 41 rank yapalım veya 42 rank. Video bu arada ortalama bir 20 dakika falan sürecek. O yüzden sonuna kadar izlediyseniz sonunda bir şifre vereceğim. O şifreyi yorumlara yazın. Chester'la takım oldum. Zorunluyum çünkü yüksek rütbedeyiz. Oyuna daha yeni başladım ve bir tane kilim var. Ayrıca bir yükseltme oldum. Ya Chester iyi birisine benziyor. Ben bu arada dönemiyorum. Neden bilmiyorum ama ben Max oynadığım için bazen hareket etmemizi sağlayan yuvarlağı şey yapıyordum böyle. Ne yapıyordum? Küçültüyordum ve yerinde durma koyuyordum. Ondan güç küpünü saldım. O kadar da olsun. Biz Chester'la beraber yürüyeceğiz. Yani yapmamız gereken şey o. Maçı kazanmak için 5 yük yaptım onda. Az sonra yanlışlıkla Chester'ı öldüreceğim ben. Ama yanlışlıkla, normalde öldürmem. Bakın. Şimdi Chester'ın üstüne kit atlıyordu galiba. Ben bu durumda kite vuracağım diye bakın kime vuruyorum. Maçı burada salacağım. Üzgünüm çünkü. İsteseler bir pin basıyor ya. Böyle adam yok ya. Ben tekrar oyuna bastım. Tamam ya, video burada bitsin hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.